Selam arkadaşlar, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kaos videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere uzun zamandır TikTok'ta en sevilen shipler arasında olan Sera ve Adem yani Adser shipi dün bitti. Peki ama neden bitti? İkili neden ayrıldılar? Gelin hep birlikte bakalım. Dün ikilinin ayrıldığını Sera Varol'un atmış olduğu birkaç tane tweetle anlamıştık. Sera atmış olduğu tweetlerde kullanmış olduğu ağır sözcükler ve Adem'in kendisini başka bir kadınla aldatmış olduğunu belirten birkaç tane cümleyle ikilinin ayrıldığını belirtmiş ve Adem'in kendisini başka bir kadınla öpüşerek aldattığını da ifade etmişti. Buyurun izleyin işte o tweetler. Ancak Adem kesinlikle Sera'nın iddialarını kabul etmiyor ve Sera'nın tweetlerine karşılık kendisi de birkaç tane tweet atmış ve burada kesinlikle yanlış anlaşılma olduğunu ancak kız arkadaşının başkalarına, kendisine değil de bir başkasına inandığını iddia etmişti. Buyurun izleyin işte Adem'in tweetleri. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Adem ve Sera gerçekten ayrıldı mı? Yoksa bu bir prim olayı mı? Adem gerçekten Sera'yı aldatmış olabilir mi? İkilinin ilişkisini seviyor ve ikiliyi birbirine yakıştırıyor muydunuz? Sizce Adem Sera'yı kimle aldatmış olabilir? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, öpüldünüz.